Bediüzzaman Said Nursi bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında Bitlis'in Hizan ilçesine bağlı Nurs köyünde dünyaya geldi. Babası Sofi Mirza Efendi, annesi Nuriye Hanım'dır. Henüz küçük bir çocukken ağabeyi Molla Abdullah'ı gözlemleyerek ona hayranlık duyan Said Nursi'nin ilme olan iştiyakı böylece başladı. Said Nursi, zeka ve hafızasının deha seviyesinde bir araya geldiği özel bir çocuktu. Annesinden aldığı imani derslerle birlikte ilk tahsiline ağabeyinde başladı. Henüz dokuz yaşındayken çıktığı ilim yolculuğunda birçok medreseye uğradı. Farklı alimlerden ders aldı. Medrese eğitimindeki son durağı Doğu Beyazıt'taki Beyazıt Medresesi oldu. Buradan icazetini aldıktan sonra doğuda bulunan ilim merkezlerine gitmeye ve münazaralara katılmaya başladı. Çok genç yaşta olmasına rağmen birikim ve zekası medreseden icazet almış bir kimseye göre fevkalade ilerideydi. Anlaşılması en güç konuları kolayca kavraması ve incelediği kitapları bir defa okuyarak hıfzetmesi gibi farklı özellikleri sebebiyle zamanın alimleri kendisine Bediüzzaman unvanını verdi. Bediüzzaman, zamanın eşsizi anlamına gelmekteydi. Bitlis'te bulunduğu sırada farklı kişiliği ve ilmi vukufiyeti ile Vali Ömer Paşa'nın dikkatini çeken Said Nursi'ye, vilayet konağında çalışmalarını sürdürebileceği bir oda tahsis edildi. Bu sırada on altı yaşlarında olan Said Nursi'nin kaldığı yer, Doğu ve Batı klasikleriyle beraber fen ilimlerine dair eserlerin de var olduğu zengin bir kütüphaneye sahipti. Yaklaşık iki yıl kaldığı Bitlis Vilayet Konağı'ndan bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılında Van Valisi Hasan Paşa'nın daveti üzerine ayrıldı. Burada çalışmalarına devam eden Said Nursi'nin hayatı, Hasan Paşa'nın ardından Van'a tayin edilen İşkodralı Tahir Paşa ile yeni bir boyut kazandı. İkinci Abdülhamid'in çok değer verdiği bir devlet adamı olan Tahir Paşa, Bediüzzaman Said Nursi'ye konağın kapılarını açtı ve kendini geliştirebilmesi için imkanlarını seferber etti. Okuyup ezberlediği kitap sayısı doksana çıkan Said Nursi, günde üç saat ayırarak ezberindekileri üç ayda bir tekrar ediyordu. Birçoğu ilmen temel kaynaklardan sayılan bu doksan kitap yalnızca dini içerikli değil, felsefe, tarih, edebiyat gibi farklı alanlardaki temel eserleri de içinde barındırıyordu. Tüm bu süreçler Bediüzzaman'ın büyük bir azim ve sebatla yürüteceği davası için onu hazır hale getiriyordu. Van'da ikamet ettiği süre içerisinde İslam aleminin meseleleri hakkında kafa yoran Said Nursi, geleneksel kelam ilminin dine yönelik itirazlara cevap vermede eksik kaldığını tespit etti. Bu tespit onu, alimlerin muasır ilimleri de öğrenmesinin zorunlu olduğu düşüncesine sevk etti.
Bu düşünceler içerisinde çalışmaya başlayan Bediüzzaman, Doğu'da kurulacak Medresetüz Zehra isminde bir üniversite projesi üretti. Bu üniversitede fen ilimleri dini ilimlerle mezcedilerek okutulacaktı. Eğitim metodunu kendisinin geliştirdiği bu proje gerçekleşirse, cehaletle mücadele etmenin yanı sıra güncel meselelere, siyasi ve sosyal olaylara İslami bir çerçevede çözümler üretilecekti. Böyle bir hissiyat içerisindeyken karşılaştığı bir haber, Said Nursi'yi derhal harekete geçmeye sevk etti. İngiltere'nin Sömürgeler Bakanı Gladstone eline bir Kuranı Kerim alarak şu sözleri söylemişti. Bu Kur'an, Müslümanların elinde bulundukça biz onlara hakim olamayız. Ne yapıp yapmalıyız? Bu Kur'an'ı onların elinden kaldırmalıyız. Yahut Müslümanları Kur'an'dan soğutmalıyız. İman ve İslam'a hizmet aşkıyla çarpan bir kalbe sahip olan Said Nursi, Kur'an'ın sönmez ve söndürülemez manevi bir güneş hükmünde olduğunu ben dünyaya ispat edeceğim ve göstereceğim diyerek söz verdi. Said Nursi davasının ön sözünü böylece söylemişti ve bütün ömrünü bu sözünü gerçekleştirmeye adayacaktı. Tahir Paşa ile yaptığı istişareler sonunda Said Nursi bin dokuz yüz yedi senesinin Kasım ayında Van'dan İstanbul'a doğru yola çıktı. Hükümete Medresetüz Zehra projesini anlatacak ve gereken desteğin sağlanmasını talep edecekti. Sultan Abdülhamit'le sağlıklı bir iletişim gerçekleştiremeyen Said Nursi, her soruya cevap veren ve saraya karşı böyle pervasız olup eleştiriler getiren bir adam olsa olsa deli olabilir denilerek akıl hastanesine sevk edildi. Ancak kendisini kontrole gelen doktor hazırladığı raporda şunları kaydetti. Şimdiye kadar İstanbul'a gelenlerin içerisinde zeka ve fetanetçe böyle bir nadire-i cihan bulunmuş değildir. Said Nursi İstanbul'dan umduğunu bulamamış vaziyette ayrılarak bin dokuz yüz on yılında Van'a döndü. Azminden bir şey kaybetmeyerek çalışmalarına kaldığı yerden devam etti. bin dokuz yüz on dört yılında başlayan Birinci Dünya Savaşı ile birlikte Said Nursi gönüllü alay komutanı olarak görev aldı ve büyük başarılar gösterdi. Savaş meydanında dahi ilmi terk etmeyen Said Nursi, harp devam ederken İşaretül İcaz isimli eserini yazdı. O söylüyor, talebesi Molla Habib yazıyordu. Talebelerinin birçoğu şehit olan Said Nursi, bin dokuz yüz on altı yılında Ruslara esir düştü. İki buçuk yıl süren esaretten sonra bir yolunu bularak firar etti ve bin dokuz yüz on sekiz Haziran'ında İstanbul'a ulaştı. Anadolu'da başlayan büyük istiklal mücadelesine katılan Said Nursi, bin dokuz yüz yirmi iki yılında meclis tarafından Ankara'ya davet edildi. Ankara'ya giden Bediüzzaman meclis çalışmalarına iştirak ederken bir yandan da mebuslarla dini konuları görüşüyordu.
Namaz konusundaki gevşeklik dikkatini çekince bu konuda bir beyanname hazırlayarak milletvekillerine dağıttı. Ankara'da bulunduğu altı aylık süre sonucunda yeni kurulan hükümetin farklı amaçlar güttüğünü fark etti. İçinden geçirdikleri bu dönemde iman ve İslam'a hizmetin siyaset yoluyla gerçekleştirilemeyeceğine kanaat getiren Said Nursi, Van'a dönmeye karar verdi. Bu dönüş kendisinin yeni Said olarak tanımladığı hayatındaki yeni bir sayfanın başlangıcıydı. Bediüzzaman Said Nursi bin dokuz yüz yirmi üç yılının Nisan ayında Van'a döndü. O, Erek Dağı'nda inzivaya çekildiği sırada ülkede gergin bir hava hakim olmaya başlamıştı. Said Nursi, kurulan yeni hükümete karşı isyan etmeyi planlayanlara asla katılmıyor, kardeşi kardeşe kırdırmayın diyerek engel olmaya çalışıyordu. Yatıştırıcı bir rol üstlenmesine rağmen Şeyh Said isyanı sebep gösterilerek hakkında sürgün kararı verildi. bin dokuz yüz yirmi altı yılında başlayan sürgün ve hapis hayatı, vefat edeceği bin dokuz yüz altmış yılına dek türlü eza ve cefalarla devam edecekti. İlk olarak Burdur'a sürülen Said Nursi, ikamet ettiği yerde halka dersler vermeye başladı. Bu durumdan hoşnut olmayan hükümet sekiz ay sonra onu Isparta'ya götürdü. Isparta'da bir müddet kalan Said Nursi'yi etkisiz hale getirmek isteyenler, çareyi onu kuş uçmaz, kervan göçmez bir ücraya sürmekte aradı. Said Nursi böylece Barla'ya sürüldü. Ancak Barla, sanılanın aksine Risalei Nur eserlerinin yazılarak memlekete yayıldığı bir merkez haline gelecekti. Devletin ileri gelenleri ise dinine ve milletine hizmet etmekten başka hiçbir derdi olmayan bu mübarek alime her türlü eziyeti çektirmekten geri kalmadı. yirmi dört saat gözetim altında çirkin muamelelere maruz kalan Said Nursi, bin dokuz yüz otuz dört yılında Barla'dan ayrılarak Isparta'ya getirildi ve karakolun karşısındaki bir yere yerleştirildi. Sürekli kontrol altında tutuluyor, yanına kimsenin girip çıkmasına müsaade edilmiyordu. Eserlerini yazmaya bir an olsun ara vermeyen Said Nursi'nin çileyle dolu hayatı, Isparta'nın ardından sırasıyla Eskişehir Hapishanesi, Kastamonu Sürgünü, Denizli Hapishanesi ve Emirdağ Sürgünü ile devam etti. yirmi üç defa zehirlenerek öldürülmek istendi. Her hapsi Medrese-i Yusufiye olarak kabul edip mahkumları ıslah eden, sürgün edildiği her yerde çevresini iman nuruyla aydınlatan Bediüzzaman Said Nursi, bin dokuz yüz altmış senesinde ağır hastalandı. Sürgünde olduğu Emirdağ'da talebelerine Urfa'ya gitmek istediğini söyledi. yirmi Mart bin dokuz yüz altmışta Bediüzzaman ağır hasta olarak yola çıkıldı ve yirmi bir Mart günü Urfa'ya varıldı. Bediüzzaman'ın İpek Palas Oteli'ne yerleştirilmesinin ardından gelen polisler derhal Isparta'ya dönmesi emrini tebliğ ettiler. Halkın tepkisiyle karşılaşan polis ısrarla Bediüzzaman'ın ve talebelerinin şehri terk etmesini istiyordu. Bu baskı devam ederken yirmi üç Mart bin dokuz yüz altmış günü Bediüzzaman Said Nursi rahmeti Rahman'a kavuştu.
Bediüzzaman Said Nursi, her anını insanların imanını kurtarmaya adanmış bir hayatın ardından, iman hakikatlerini anlattığı Risalei Nur külliyatlarıyla birlikte iman hizmeti davasını geride kalanlara emanet ederek gitmiştir.